Midyat'ta mağarada geziyoruz. Of, bir son bu başlangıç yerinde nefes alınamıyordu yani resmen. Böyle bir yer var Allah. Oraya gitme, nefes alamıyorsun.
Bak bunları şerbet satarlar ya.
Ha.
Onlar kullanır.
Ay ne güzel şey geliyor. Hava geliyor. Gel çıkalım öteki tarafa doğru gidelim. Arkadaşlar burası açık açık bariz bir labirent. Ee, içeride kayboluyorsunuz hatta, o kadar söyleyeyim. Böyle mağarada bir üst kat iyi. Ama sonra gel şuradan şöyle sapalım mı? Gerek var mı? Midyat'ta bulunan şeyler. Aa, bak. Burası daha kısa galiba. O tarafta labirent gibi.